Merhaba arkadaşlar, bugün Steam Sonbahar indirimlerini konuşacağız. Çok geçmeden listeye birlikte göz atalım. İlk önereceğim oyun Loop Hero. 2021 yılında bağımsız bir yapım olarak karşımıza çıkan oyun, roguelite türünde idle oyunları kategorisinde değerlendirebileceğimiz tur bazlı bir oyun. İçerik olarak sonsuz bir döngüde kalan kahramanımızı öldürdüğümüz düşmanlardan düşen itemlerle, çeşitli kart öğeleriyle, haritaya ve karakterimize yaptığımız upgrade'lerle şekillendirdiğimiz, kendine has, uzun süre oynanabilirlik sunan kesinlikle önerdiğim bir yapım. The Messenger, nostaljik bir platform oyunu. Oynamaya başladığım anda beni o tüplü televizyonun başında geçirdiğim huzurlu, mutlu günlere götürdü diyebilirim. Yapıma gelirsek, oyuna başladığımızda normal bir platform oyunu gibi başlıyoruz. Oyun ilerledikçe oyunun ana mekaniği olan 8 bit ve 16 bit arasındaki geçişler ve zaman kavramı oyuna dahil oluyor. Bu da oyunu klasik bir platform oyunu olmaktan çıkarıyor. Hikayesine gelirsek, ciddi bir hikayesi yok oyunun. Daha çok ninja temasını tiye alan bir hikayesi mevcut. Müzikleri de gayet güzel. Platform tarafında gerçekten başarılı bir iş çıkardıklarını söyleyebilirim. The Hex. İşlenmek üzere olan bir cinayete dair bulunduğumuz tavernaya bir ihbar gelir. O sırada oyun dünyasının unutulmuş karakterleri bu tavernadadır. Bu ihbar üzerine hepsinin tek tek hikayeleri, oyun evrenleri hakkında bilgiler alırız. 6 tane karakterin yer aldığı oyunda karakterlere özgü 6 farklı oyun yer almaktadır. Oyun oynarken oyun dünyasının popüler karakterlerine çok güzel göndermeler de mevcut. Ayrıca oyun yapım süreçlerinde yer almış bir geliştirici olarak bu sektörün gerçeklerine de değinmesi ayrıca hoşuma gitti. Gerçekten özenilmiş bir yapım. Bastion, bir felaket sonrası oyunun dünyası paramparça bir hale gelir. Biz de bu evreni zamanla bir anlatıcı eşliğinde onarmaya çalışıyoruz. Oyunun müzikleri, hikayesi, sanat tarzı gerçekten üst seviyede. Küçük de olsa hikayeye yön vermek de mümkün. Transistor, yine aynı yapımcının elinden çıkmış bir oyun. Bu yapımın da müzikleri ve görselliği üst seviyede. Hikayesine gelirsek, Red isimli bir şarkıcının sesini kaybetmesi ve ardından bir kılıç bulmamız ile hikaye başlıyor. Bu kılıç anlatıcı rolünü üstleniyor. Oynanış tarafında ise gerçek zaman dövüş sistemi ile sıra tabanlı dövüş sistemini çok iyi bir şekilde harmanlıyor. Silahımızla da yapabileceğimiz çok fazla kombinasyon da oyunda mevcut. Portal serisi. Her iki oyunda indirimde. O yüzden iki oyunda almak istedim. Bulmaca oyun türünde bir başyapıttır Portal serisi. Her ne kadar ikinci oyun bence daha iyi olsa da iki oyunda gerçekten çok değerli yapımlar. Harika fizik tabanlı oyun yapısı ile mükemmel bir oynanış sizi bekliyor bu seride. Robocop Rogue City yine bizi eskilere götüren bir yapım. Çocukken severek izlediğim Robocop gayet başarılı bir oyun uyarlaması olarak karşımıza geliyor. Robocop'u çok seven biri olarak oyun oynarken çok iyi hissettim diyebilirim. Oynanışa karakterin ağır bir karakter olması nedeniyle şüpheyle yaklaşsam da oyun bu konuda gayet başarılı. Hikaye ve ara sahne kalitesi belli bir seviyede. Bu konularda çok büyük beklentiniz olmasın. Eğer Robocop hayranıysanız önerdiğim yapımlardan. Battlefield 1. Bizde yeri ayrı olan bu yapım, müzikleri ve hikayesiyle en iyi Battlefield oyunlarından. Birinci Dünya Savaşı teması ilginizi çekiyorsa Çanakkale Cephesi bölümüyle tüylerimiz diken diken olurken bölümün bitişiyle çalan müzik eşliğinde akan yazıları okumanın verdiği keyif muazzam hissettiriyor. Europa Universalis 4, Grand Strateji ve simülasyon türünde bir oyun. Türü sevenler için çok değerli bir yapım. Öğrenmesi zor, emek ve zaman istiyor. Ancak bu zorluğu aştıktan sonra oyun sizi kendisine bağlıyor. Ben de bu türün sevdalısı olarak çok detaya girmeden, uzatmadan söyleyeceğim şu ki, eğer siz de bu tarz yapımlardan hoşlanıyorsanız kesinlikle bir göz atmanızı tavsiye ederim.
Cities Skylines. Şehir kurma ve yönetim oyunlarının benim için en iyilerinden. Saatlerin nasıl geçtiğini anlamadığım, içinde birçok detay barındıran, bilgisayarımdan veya konsolumdan hiçbir zaman silmediğim başucu oyunum kendisi. Oyunun ikincisi çıktı ancak hala bu seviyede değil, zamana ihtiyacı var. DLC'lerle birlikte size çok uzun saatler vaat eden bu oyunu kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Lotus, Lord of the Dead. Bir Darkest Dungeon klonu. Oynanışı bir tık daha kolay, sıra tabanlı strateji oyunu kendisi. Oyunun ana hikaye süresi çok uzun değil. Bir Necromancer yönettiğimiz oyunda yeryüzüne ulaşıp ölümlerin diyarını ele geçirmeye çalışıyoruz. Balatro. Yılın oyunları arasında yer alan bu yapım harika kart mekanikleriyle sizi bağımlı yapacak. Çok uzun süreler oynayabileceğiniz, zaman nasıl geçeceğini anlamayacağınız bu oyunu kesinlikle öneriyorum. Titanfall 2. Keşke değeri döneminde anlaşılsaydı, daha çok ses getirseydi diye düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum. Döneminin en iyi oyunlarından olan bu oyun, harika hissettiren hikayesiyle bir FPS'den ne bekliyorsanız size verebilecek bir yapım. Hotline Miami, One Shot One Kill modelini benimseyen, derinde bir hikayesi olan, oynanışı hızlı, temposu yüksek, mekanikleri sağlam, keyifli bir oyun kendisi. Assassin's Creed Odyssey. Üstüne çok söylenecek bir şey yok. Hepimizin bildiği, seriye yeni bir hava katan, Antik Yunan'da geçen, serinin sevilen oyunlarından olan yapım, güzel de indirime girmiş. Resident Evil 4. Normalde bu videoda fiyat olarak bu kadar yükseklere çıkmayı düşünmüyordum. Ancak çok başarılı bir remake olan Resident Evil 4 için bu fiyat gerçekten çok iyi. Kesinlikle önerdiğim yapımlardan. Bu arada serinin diğer oyunları da indirimde. Göz atabilirsiniz. Forza 4. Serinin en sevdiğim oyunu. İçinde bolca içerik bulunan, saatlerce başından kalkamadığım, en iyi yarış oyunları deyince üst sıralarda yer alan harika bir yapım. Satıştan kaldırılmadan önce kesinlikle almanızı tavsiye ederim. NFS oyunları da güzel indirimler almış, onlara da göz atabilirsiniz. Listenin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.